Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ise Binance tr uygulamasından Binance Global uygulamasına para transferi nasıl yapılır? Bu konu hakkında size bilgi vereceğim. Öncelikle Binance tr uygulamasını açıyoruz. Cüzdan bölümüne basıyoruz. Cüzdan bölümüne bastıktan sonra karşımıza gelen ekranda bizim varlıklarımız gözüküyor. Ben Binance tr hesabından Binance Global hesaba transfer yapmak için 20 dolar bir aktarım sağladım. Benim aktardığım 20 dolar bakın burada gözüküyor. Şimdi ben bu 20 dolarımı Binance Global'e nasıl transfer yapacağım? Bunu size göstereceğim. Öncelikle transfer bölümüne basıyoruz. Üst bölümde gönderici olarak Binance tr hesabı yazması lazım. Altta ise alıcı olarak da Binance hesabı yazması lazım. Tabii ki burada altta sizin kayıtlı olduğunuz Gmail'i de güvenlik açısından tekrar size gösteriyor. Daha sonra ise transfer etmek istediğimiz varlığı seçiyoruz. Bunun için de şu BTC yazan bölümü tıkladığımızda bütün varlıklarımız hepsi gözükür. Yani bütün cüzdanımızda olan coinlerin hepsi burada gözükür. Tabii ki biz USDT transferi yapacağımız için USDT'yi seçiyoruz. Alttaki kısma ise ne kadar transfer edilecek miktarı girin yazan bölüme istediğimiz kadar miktar yazabiliriz. Yani hesabımızdaki USDT ne kadarsa bunun ne kadarını göndermek istiyorsak bunu yazıp gönderebiliriz. Ya da cüzdanımızdaki varlığın tamamını göndermek istiyorsak, yani USDT'nin tamamını göndermek istiyorsak maksimuma basıyoruz ve transferi onaylayın diyoruz. Transferi onaylayın dedikten sonra Binance tr hesabına kayıt olduğumuz e-mail'e bir e-posta gönderiyor ve KYK doğrulaması yaptığımız cep telefonu numaramıza bir SMS kodu gönderiyor güvenlik açısından. Öncelikle e-posta gönder bölümünü tıklıyoruz. Daha sonra mailimize girdiğimizde bakın böyle bir mail geliyor bize Binance TR'den. Buradaki doğrulama kodunu kopyalayıp Binance TR'deki gönderme bölümüne yapıştırıyoruz. Daha sonra SMS kodu gönder diyoruz. SMS gönderme de başarıyla tamamlandıktan sonra bize bir SMS gelecek birazdan. SMS geldi. SMS'imizi açıyoruz. Bakın buradaki doğrulama kodunu da tekrar kopyalayıp altına yapıştırıyoruz. Tabii ki ben bu giriş sürelerini geç yaptığım için kabul etmeyecek. Ama ben size göstermek amaçlı yapıyorum bunu. Gönder dediğinizde işlemi başarıyla gerçekleştirmiş olacaksınız. Şimdi birazdan tekrar gönder yapıp hızlı bir şekilde transferi yapacağım. Bakın bana verilen sürede kodları teslim aldım. Ve yazılması gereken yerlere yazdım. Daha sonra da göndere basıyorum. Transfer başarıyla gerçekleşti yazıyor ekranımızda. Hemen ekranımızı yeniliyoruz. Bakın şu an para transfer oldu. Bunun kanalı için de Binance Global'i açıyoruz.
Evet. Binance Global hesabımdaki USDT cüzdanımı açtığımda bakın cüzdanıma 20 dolar geldiğine dahil transfer yazısı gözükmekte. Transfer işlemleri bu kadar kolay. Sonraki videomda ise Binance TR'ye normal banka hesaplarınızdan nasıl para transferi yapılacak? Bu konuda size güzel bir video hazırlayacağım. Bunun için bu videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi lütfen unutmayınız. Herkese bol kazançlı günler.